Sevgili arkadaşlar, sevgili Fiat severler, Manisa'dan, Alaşehir'den e, Tolga kardeşimiz geldi. Bandırma Livatya tepemize onu da getirdim. E, buradaki manzarayı görmeden gönderirsem sonra Hakan abi sen bana bunları göstermedin de. Arkadaşımızın arabası oldukça çekici. E, güzel iki bin yirmi iki model Ducato, iki nokta iki motor. Bu araçlarda bildiğiniz üzere e, hız sabitleme tuşu yok. Normalde boş bir kutu var burada. Bu boş kutunun yerine biz kendi orijinal tuşunu taktık. Ee, şimdi huzurlarınızda deneyelim. Limitleme, önce limitlemeye basıyorum. Gördüğünüz gibi limit hazır. Ee, ve buradan tuşlara bastığımızda istediğimiz, istediğimiz hıza limitleyebiliyoruz. Sonrasında cruise control'e geçmek için limiti kapatıyoruz. Cruise control hazır diyor. Şu anda park halinde olduğumuz için de değerleri girsem de çalışmayacak. Yine buradan tuşa basarak sistemi iptal edebiliyoruz. Gayet güzel, başarılı bir çalışma. Orijinalden öte hiçbir zaman başka bir şey olamaz. Her şey orijinaliyle güzel. Ee, hepinize hayırlı günler diliyorum. Bandırma'dan, Livatya Tepemizden herkese selam olsun. Bizi takip etmeye devam edin arkadaşlar. Fiat Cruise Control nokta com.